Ben deliyim. Yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde, denizin ortasında küçük bir adayım. Yüzme bilmem. Emrederim adım gibi. Emir benim. Yüreğimi bir yere bırakmışım. Bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapatmışım üstüme. Sürgüleri beynime çekmişim. Hey, hey sana diyorum, sabreden derviş. Bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim ama çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani. Bir istasyondan bir istasyona. Hep aynı raylar üzerindeyim. Ben deliyim. Yağmurun yağması benim için romantik değildir. Ben kurşun yağmurlarını bilirim. Benim güneşim batmaz. Dünyam dönmez. Ayım hep mehtap halindedir. Rüzgarlarım doğudan eser. Kadehime doldurduğum hüzünle sarhoş olurum. Mezem ise bir dilim umuttur.